Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra karşınızdayım. İşte 3-4 aydır giremedim. Şimdi tekrardan oynuyoruz. Başladım tekrardan. Şimdi şöyle bir mod gelmiş. Goblin Kraliçenin Yolculuğu vesaire diye. Ben şu buradan bir devam edeyim. Kaç maç atalım. Şimdi girdik. Oyun sesi var. Oyunun sesini açamadım herhalde. Neyse. Şimdi kanka ne yapıyoruz biliyor musun? İşte dediğim gibi arkadaşlar, yeni başladım tekrardan. O yüzden daha da bırakmayacağım. Bırakmayı düşünmüyorum yani oyunu. Haydi. Şunu atsak kanki. Vay be. Ok varmış. Güzel. Olur kanka, yeriz ama yiyemeyiz. Yiyemeyiz. Yiyemeyiz, sıkıntı oldu. Nasıl olacak bu iş bakacağız. 6 iksir. Ben şimdi bunu ortadan atamam. Şuradan atayım. Kanka şunları atayım da. Vallahi zor ya. Hatta şunu atayım. Goblin kafasına git. Goblin kafasına git ya. Allah kahretsin. Yenildik. Kaybettik. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk maç böyle olsun. Kanka ne yapıyoruz biliyor musun? Ben buradan başlayayım dev goblinle. Buradan dart goblini atayım. Güzel. Ya senin Allah kahretsin ya. Şimdi ya geçemiyoruz ki. Güzel, hadi hadi hadi. Hadi bir şeyler yaparsın.
Ya o kadar o kadar güvendim ya. Allah kahretsin, o kadar güvendim ya. Hayır, vurma. Vurma, Allah kahretsin seni. Şerefsizi aldı. Vallahi billahi aldı. Aa dur. Dur dur dur. Hadi hadi. Aldı. Kaybettik, neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ne oynayalım? Bakacağız sonuca. Şeyden devam edelim arkadaşlar. Efsaneler yolu. İlk maç olduğu için biraz daha alışma aşamasındayım. Yani 3-4 aydır oynamadığım için. Neyse, devam edeceğiz. Buz ruhu. Atla. Aynen. 2-6 olabilir. Muhtemelen 2 artı 2-6. Sen Allah bin belanı versin ya. Allah kahretsin ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İlla onu koruyacaksın yani, değil mi? İlla onu koruyacaksın. Haydi balonu vur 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 vur. Ya insan bir vurur ya. Neyse. Adamın yarasası var. Valkür. Sonra top. Buz ruhu. Bunları gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Fıçı atayım ben bir. Kasırga falan varsa sıkıntı olur. Koçum benim be. Şimdi onu koruyacaksın değil mi? Koru baba. Ben şu ana koyu açmıyorum mu?
Güzel. 10 yer o. Şimdi kanka topu çıkartacağız elinden. Sonra ben şey atacağım. Balon cellat. Soldan atıcı atayım. O topu atsın. Topu kullandırmaya çalışacağım. Aynen. Bitti maç. Bitti. İyi oyundu kanka. Ya insan vur. Güzel. Çok güzel. Güzel. Tamam kanka, sıkıntı yok. Şey atacak. Adı neydi? Valkür. Vallahi fıçı yerse müthiş olur ya. Yemedi. İyi oyundu kanka. Artı yemeyeceksin. Böyle artı yemeyeceksin kanka. Aynen öyle. Ödüllerimizi aldık. Bir maç daha yapalım. Şimdi. Haydi. Şimdi Pekka attı oradan kanka. Biz de boş durur muyuz? Mega şövalye yapıştırdık. Her şey oynuyor. Pekka Küpür Spam destesi oynuyor. Allah'tan şey atmamışım. Cehennem ejderhasını. Biterdik yoksa. Neyse, bunda çarpma olduğu için fıçıyı rahat bir şekilde kullanırız. Sıkıntı yok. Büyülü okçusu var. Elektro büyücüsü var. Aa, minyonlar ve elektro büyücüsü var. Tamam kanka, sıkıntı yok. O benim cehennem ejderhası ve balonumu görmediği için ben rahat bir şekilde atarım. Hatta şuradan bir cehennem ejderhasını atayım. Çok güzel. Çok güzel. Pekka atacak muhtemelen sağda. Aynen. Önüne Pekka atacak. Minyonlar at. Zehir. İksini yok bence kanka. Vur. Ha ben senin var ya. Neyse neyse, sıkıntı yok. Eğer aynı taktiği yaparsa fıçıma zehir ve çarpma atarsa 3 iksirimine zarara giriyor.
Ben bunu yakalarım bir yerde. Sıkıntı yok. Ben bunu bir yerde yakalarım kanka. Şu an ben öndeyim. Yani iksir anlamında bence öndeyim. Çok güzel be. Gerizekalı. Güzel. Şimdi ben bunu buradan atayım. Şu an öndeyim. Yani aynen. İkisini de harcattık. Oo kanka bayağı gitti. Tamam, sıkıntı değil. Şu an bunu atacağım. At. Gayet güzel. İyi oyundu. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bırakmayacağım. Devam aynı şekilde, aynı şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha iyi videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.